Revitdaşlar, roof soffit'i yani saçak altını konuşuyor olacağız. Bir mimari proje açıp burada şu şekilde bir odacık oluşturduk. Daha sonra bir çatı oluşturalım. 1 metre overhangleri olan. Dört kenarında da eğimli olan bir çatı tarifledik. Roof by footprint'le ve çıktık. Daha önce anlattığım için detayına girmeyeceğim. Fakat kalınlığı 2 santim, yüksekliği 30 santim olan bir family oluşturup çatı alın tahtasını load into project ile <clears throat> projemize yükledik. Şimdi bunları yerleştiriyoruz ve roof fascia'dan seçtiğimiz kenarlarda 3 boyutlu veya çatı kotunda roof fascia'larımızı çatımıza yerleştiriyoruz. Neticede şu şekilde bizim bir roof fascia'mız oldu. Buna baktığımız zaman işte çatının bittiği yer, roof fascia'nın sarktığı yer ve aradaki boşluğu görüyoruz. Şimdi bu araya bir kapama yapacağız. Level 2'ye gelip bir kesit attık. Bu kesitimize bakalım şöylece. Section box'ımızı kurtardık. Yani kaldırdık. Şimdi şu arada bir tam şu çatının bittiği noktanın altından bir soffit atacağız. Yani saçak altı. Soffit yapmanın yolu Architecture Roof altında Roof Soffit'ten geçer. İki şey tariflemek lazım. Birincisi duvarlar. Şurada gördüğümüz gibi. Eğer yanlış yöndeyse onu şöyle düzeltiyoruz. Sonra devam ediyoruz. Duvarlarımızın tarifini yaptık. Yani saçak altında dayanacağı duvarları tarif ettik. Şimdi şuradan çatımızı tarifledik ve okeyleyip çıktık. 3 boyutta baktığımızda bunun biraz yukarıda kaldığını görüyoruz. Çünkü bizim soffitler daima <clears throat> çatı level'ının referans alındığı level'da olur. Şimdi biz bunu aşağıya doğru çekeceğiz. Bir yandan diğer taraftan da şu kalınlığımızı ne bileyim 2 santime ayarlamak istiyoruz. O amaçla Edit Type'da daha önce biz 2 santimlik bir kalınlık tarifledik. Orada işte thickness olarak 2 santim seçtik ve apply dediğimiz vakit biz sofitimizin kalınlığını 2 santime ayarlamış olduk. Şimdi kesitten bakalım. Kesitte bizim şu mesafeyi ölçmemiz lazım ki bunun geleceği yeri görebilelim.
Şuradan bir ölçü alalım. Şuradan şuraya kadar 597.4 gibi bir ölçümüz var. <clears throat> Şimdi şu şeyimizi seçiyoruz. Sofitimizi seçiyoruz. Buna eksi 597.4 gibi bir değer atadığımız vakit o sofitimiz bizim arzu ettiğimiz seviyeye gelmiş olur. Şu ölçü çizgisine artık ihtiyacımız yok. 3 boyutta bakalım. Şöylece saçak altımız duvara kadar tanımlanmış oldu. Bunu realistik olarak görürsek şöyle bir sonuca varmış oluyoruz. Peki burada biz kırma bir çatıyla çalıştık ve dört tarafında da aynı saçak altını oluşturduk. Şayet bu çatımız kırma değil de başka bir şekilde olsaydı nasıl bununla baş ederdik? O biraz daha uzun bir konu olduğu için bir sonraki videoya bırakıyorum. Burada bizim mesela şu kenardaki çatımızı 5'e çevirelim, beşik çatıya çevirelim ve olayı inceleyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere Revitdaşlar.